Mas Plaza Çocuk Eğlence Merkezi'nde bayram günü eğlenmeye gelenler oynadıkları oyuna tam konsantre olmuşlardı ki bizimki her şeye burnunu uzattığı gibi bilgisayarda futbol oynayan insanların da oyununa burnunu uzattı.
Şuna bas şuna. Şuna bas şuna. Çek sola, çek sola. Çek sola. Şuna bassana be abi. Şuna bassana be abi. Şuna bassana be abi. Bilmiyorsun işi ya. Çak. Çak çak.
Ne yapıyorsun abi?
Çek sola, çek sola. Çek sola. Faul verdim. Faul yaptım. Bak gördün mü uyanık. Sarı karttaydın işte al. Kırmızı da olabilirdi. Gene hakemin insafına geldin. Çek sağa. Çek sağa. Çok iyi. Çok iyi devam et. Çek sağa. Çek. Çek sola. Çek sola, çek sola, çek sola. Çeksene korneri sola ya, çeksene korneri sola ya. Çek korner olacak. Hadi ileri. Sağdan, sağdan. Sağa, sağa doğru kaleci geliyor. Çek elini Allah kahretsin. Çek şuradan ya. Çek şunu, çek. Ha gayret. Devam. Yavaş. Atamadın kaleciye gitti be. Dur. At sola, at sola, at sola. At sola, at sola, at sola. Sola at. Çek sola ya.
Tamam. Sen oyna bari ya.
Hadi sağdan, sağdan, sağdan. Çek sağdan. Sol. Korner mi? Korner batıyor. Korner batıyor.
Aha.
Ya korner batıyor soruyoruz sana ya.
Aha.
Cevap versene. Çek sola, çek sola. Çek sola, çek, çek. Tut, tut. Tut. Gidiyor. Çek. Çek ya. Çek elini şuna.
Şaka.
İşte şimdi de başka bir oyuncunun oyununa burnunu uzatıyor.
Şuna, şuna, şuna.
Bir dakika abi ya.
Çek şunu ya.
Bir dakika abi ya.
At şuraya.
Abi bir dakika ya.
Çek şuradan, çek şuradan.
Abi bir dakika ya.
Çek şuradan ya. Çek şuradan ya. Bilmiyorsun ya. Bas şunu, bas şunu. Bas şunu.
Bir dakika ya.
Bas şunu ya.
Bir dakika ya. Başla.
Bas şunu.
Abi lütfen ya.
Bas şunu ya.
Abi lütfen ya. Zaten zaten son jetonum, bir dakika ya.
Çeksene şunu sola ya. Ver şuradan geç ya, alıver ya.
Abi bir dakika ya. İddiasını oynadık abi ya.
Nesi iddiasına ya, boş ver ya.
Abi bir dakika ya.
Çek şunu, çek.
Ya bir dakika abi ya. Kaybedeceğim.
Kaybetmezsin ya, çek lan şunu, çek şunu ya. Bas şunu.
Ya abi bir dakika ya.
Bas şunu ya. Vallahi bas şunu ya.
Ya abi bastım, topu attı ya.
İşte burada.
Bir dakika bekler misin abi ya?
Hadi bu sefer attık. Hadi bu sefer attık.
Abi lütfen ya.
Hadi bu sefer attık. Hadi bu sefer attık.
Abi gitti ya.
Hadi bu sefer attık.
Abi kola gitti.
Hadi ya.
Gidiyor böyle. Abi bir dakika lütfen, bir dakika ya.
Hadi bu sefer attık.
Abi vallahi kola gitti abi ya. Kola, kola gitti abi ya. Kola gitti ya. Al jeton oyna abi ya. Al jeton oyna abi o zaman ya.
Beraber oynuyoruz ya. Bilmiyorsun işi. İşi bilsen.
Yapma ya, bırak ya.
Yapma ya, bırak ya.
Ya bırak lütfen ya.
Allah Allah. Çek sola.
Ya abi o jeton al.
Ne jeton olacağım işte, birlikte almışsın birlikte.
Paran yoksa.
Almışsın birlikte oynuyoruz işte ya. Çek. Yap şunu.
Ya abi bir dakika ya.
Hadi.
Bak abimsin ya.
Tamam abinin gayet tabii ki ya. Hadi. Hadi koçum benim. Soldan. Sağ tarafa doğru uzun bir top attı. Sağ taraftan Milan karşısında topu sola doğru gidiyor. Sağ taraftan çıkarmak üzere.
Ya.
Şuraya şuraya şuraya.
Ya bir dakika ya.
İleri doğru bir top korner ortaya. Hacı be o be.
Abi lütfen gol oldu. Ha penaltı.
Ben atacağım penaltıyı. Ben at.
Abi lütfen ya. Bir dakika.
Vallahi ben atacağım.
Onlar atıyor onlar, bir dakika ya.
Kim? Kaleye ben geçeyim dur. Helal olsun be. Sağ taraftan uzun bir top. Nefis gol be. Helal olsun sana.
Abi ya lütfen ya.
Helal olsun sana.
Ya onlar attı abi ya.
Ters yüz oğlum, para yok işte, birlikte oynuyoruz. Devam et sen.
Yazık ya.
Hadi aslanım benim koçum, devam. Çek soldan. Al sola, al sola, al sola, al sola, al sola.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Al sola.
Bir dakika abi ya.
Al sola al ya.
Bir dakika ya.
Bilmiyorsun işi işte.
Ya bir dakika dursan abi ya. Aa, biliyorsan al jeton.
Ne jeton olacağım işte, almışsın, ters yüz diyoruz sana ya. Çok güzel. Devam. Sağdan. Al sağa, al sağa. Allah kahretmesin seni. Çeksene sağa.
Ya bir dakika abi ya.
Evet, helal olsun aslanım sana be.
Ya bir dakika abi ya.
Vallahi bravo. Bravo, helal olsun sana be.
Sanki bilmiyoruz oynamayı ya. Bize bir oynama öğretiyor. Bir dakika.
Helal olsun sana be. Soldan. İyi bir top attı, sağ tarafa doğru çıkardı.
Bir dakika. Abi lütfen, abi lütfen, abi lütfen, abi lütfen.
Sol dibine çıkardı. Tehlikeli olabilir. Soldan. Bravo. Avut mu penaltı mı?
Gol ya.
Kim attı? O mu attı?
Vallahi penaltı.
Sen mi attın?
Onlar penaltı atıyor ya.
Çek! Çek! Bırak, sen atamıyorsun. Bırak, bırak Allah'ını peygamber seversen ya.
Dur abi ya. Aa, gol oldu abi lütfen. Abi lütfen kalkar mısın abi ya?
Niye ya?
Ya bir oyun oynayacağız.
E biz de oynuyoruz.
Tamam şeyler bağdaş sen. Ben
Bırak, sen çek elini, ben oynarım.
Ya abi lütfen ya. Abi lütfen ya.
Bırak ben oynayayım. Sağ taraftan bir taş atışı ortaya doğru gelebilir. Sol taraftan.
Bitti be abi ya. Bitti bitti anlat. Al jeton oyna abi ya lütfen ya.
Kameralarımıza bir el salla.
<laughs> Abi sonra.
Şimdi uyanık biliyorsun dedikleri. Çek işte.
Vallahi bilmiyorum be abi.
Bilmiyor musun? E ne oturdun o zaman?
Abi sana oturtturdun.
E bizim jetonla yedin.
Sana oturtturdum be abi ya.
Ben ne oturtayım? Geldin kendim buraya oturdum biliyorum diye ya. Var mı öyle olay ya? Uyanık. Geliyorsun oturuyorsun biliyorum. Niye bilmiyorsun? Bizim bizde jetonu yiyorsun.
Kendin oturtturdun be abi.
Ben ne oturtayım seni? Deli misin divane misin sen ya? Ben niye oturtayım seni? Gel.
Sen de şimdi oturtturdun.
Sen kendin oturdun ya.
Dayı sen oturtturmadın mı?
Otur. Otur.
Tamam ben oynamak istemiyorum ya.
O, oynayacaksın. Zorla oynayacaksın. Allah Allah. Uyanık. Hem oturuyorsun hem gidiyorsun.
Abi.
Ha.
Olmaz ki.
Nasıl olmaz ki? Çek sağ yap. Soldan. Al. Golü değdirdin. Ne? Hani biliyordun?
Ben bilmiyorum be abi.
Bilmiyorsan ne bizim jetonu alıyorsun, kandırıyorsun jetonu ya?
Ya orada yuttu diyorum abi, gel bakabiliriz ya.
E geldin yine oturdun diye biliyorum diye işi aldı bizim elimizden jetonu. Ver bakalım jetonu.
Al abi otur. Al.
Beş tane.
Kaç?
Beş.
Yok ki para be abi ya.
Olur mu ya? Ne oturuyorsun madem ya?
Al.
Ne oldu?
Alsana jetonunu abi, tamam.
Ya otur devam et.
Etmek istemiyorum.
Bitmedi. Kameralarımıza bir el salla.
Ne?
Kameralarımıza bir el salla.